Ayşe içerileri süpürürken ben de buradaki bulaşığı halledeyim. Ilık su bana yüzüğünü verdi. Bir hafta boyunca takabileceğim. Ay çok güzel. Aman neyse. Sıra bende olunca da amma da bulaşık birikmiş. Ay, hadi ya. Ay yüzük aşağı kaymış. Sabunlu olunca şöyle dur. Ay büyük ne? Neyse devam. Heh, tamamdır artık durulayabilirim. Ha, yüzük. Yüzük yok. Nereye gitti bu? Nereye gitti? Ay. Aa, delikten aşağı gitti. Nerede o? Nerede o?
Ay hep de kırıntı olmuş her yer. La la la.
Ayşe, Ayşe, Ayşe çok kötü bir şey oldu.
Ne oldu? Dur, ne?
Ne oldu? Ilık sudan bir haftalığına lütfen takayım diye yalvara yalvara aldığım yüzük vardı ya.
Ha şu çok pahalı hava attığı yüzüğü. Ha.
Beyaz altın olan yüzüğü.
Evet.
Pahalı olan yüzüğü.
Tamam
Şeyin deliğin giderine gitti.
Ne oldu?
Bulaşık yıkarken lavabonun giderinden aşağı gitti.
Ah nasıl beceriyorsun? Nasıl beceriyorsun?
Çıkaramadım, parmağımı soktum, karıştırdım karıştırdım çıkaramadım. Ne yapacağız?
Pompa pompa pompayla çıkarırız gel.
Pompa? Aa, tabii ya.
Evet. Bu lavabodan.
Evet o lavaboda.
Şu bulaşıkları alalım önce.
Yardım edeyim sana.
Ay nasıl gider buradan ya? Neyse pompayla biraz şöyle pompalayalım. Ay yok çıkmıyor Ümit bu.
Dur dur Ayşe. Sen şimdi onu pompaladıkça o gidere doğru yaklaşmıştır. Ben bir daha bakayım böyle.
Bak. Ay koktu.
Bir şey dokundum galiba. Nereye gitti o?
Heh, geliyor mu? Olmadı mı?
Yok Ayşe, bir şey varsa da gittiğini hissettim böyle. Bayağı bir uzağa gitti ama nereye gitti bilmiyorum ya. Of.
Ne yapacağız? Nasıl alacağız buradan bu evinin, bu bataryanın buradan çıkması lazım ki onu oradan alalım değil mi?
Ki suyu bile asla açmamamız lazım. Eğer suyu açarsak nereye gittiği bile hiç belli olmaz.
Aa, yoksa gider vallahi.
Tamam, tesisatçı çağıralım.
Evet değil mi? Teyze çağıralım gelsin açsın baksın biz alalım yani, bu kadar basit değil mi?
Tabii canım, herkes işini yapsın yani.
Yani. <laughs> Evet.
<laughs> Ben arayayım geliyorum.
Ara sen. Tamam. Ah ah.
Tesisatçı Bayram abi. Heh. Çalıyor.
Alo.
Ha, alo Bayram abi merhaba.
Ha, merhaba Ümit'ciğim. Borcunu ödeyeceksin herhalde, ondan mı aradın?
Yok, bizim mutfak lavabosunun giderine altın bir yüzük şey oldu da çok önemli. Onu çıkartman için aramıştım.
Niye? Niye ben çıkarıyorum?
Mutfak lavabosunun giderinde olduğu için.
Yüzük bulucu muyum ben? Niye kaçırdınız?
Ama gider bakıcısısın <laughs> sonuçta yani. Çıkarabilir misiniz?
Çıkaramam.
Peki tamam, teşekkür ederim. Kolay gelsin İbrahim abi.
Bayram benim adım.
Aman Bayram abi, yani, bu hepsine borcumuz var artık. Tamam, gelmezse gelmesin. Biz de kendimiz çıkarız canım. Ayşe!
Heh, aradın mı? Geliyor mu?
Gelmiyor, borcunu istiyor.
Hangisi?
Kimi aradım ben? Bayram abi. Bayram abi. Ona da İbrahim dedim zaten ama üf.
Ha, tamam. Gerçi İbrahim abiye de borcumuz var gerçi.
Gelmediği için ben de şöyle düşündüm. Onun yapabildiği işi biz de yapabiliriz canım. Ne var ki ya? Kendimiz sökeriz bunu, çıkartırız.
Ya vidaları var zaten.
Aynen.
Haklısın. Vidaları böyle gevşeteceğiz. Çıkacağız. Bunu buradan kaldıracağız. İşte bataryayı sökeceğiz. Önce şu bulaşıklığı mesela çıkaracağız. Bak çıkardım. Yani basit.
Tamam.
Aynen.
Tamir çantasını getiriyorum.
Evet. Hadi sen tamam. Takım çantasını getir bakalım. Ben şunları boşaltayım o sırada. Ah, tamamdır.
Al bakalım tamir çantası.
Şimdi bir bakalım.
Ne lazım?
Yani tornavida. Ha, evet.
Al.
Elektrik testereye gerek yok canım. Tornavida iş görür. Evet. Başlıyorum o zaman ben.
Tamam. Başla. Nereden?
Vidaları sökelim.
Evet.
Bunu sökelim.
Sökelim. Heh.
Bunu sökelim. Bu böyle sökülür herhalde. Heh.
Heh.
Batarya çıktı.
Önemli olan batarya değil. Bu evye.
Evye.
Dur bir dakika.
Çekiç var mı bizim? Çekiç. Çekiç yok. Şöyle.
Al.
Testere neyse dur. Kaldırtalım biraz.
Aha, dur dur.
İşte.
Bir şey olmaz ya, bir şey olmaz. Aha bak.
İşte.
Ah, yüzüğü buldum.
Süper.
Şunu şöyle takayım da kaybolmasın.
Tamamdır. Yüzüğü bulduk, evet.
Evet tamam.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ben hiç elimi sürmeyeyim istersen Ayşe. Yüzüğü tekrar düşürürüz falan. Sana kolay gelsin. Nasıl çıkarttıysan öyle de sokarsın sen. Güveniyorum sana. Bravo.
Ben mi çıkarttım canım? Tek başıma mı bozdum sanki? Aa! Nasıl? Bir dakika. Aa! Parçalandı. Biz bence tamirci arayalım. Bayram amca gelmiyorsa İbrahim amca gelir. O gelmiyorsa Hamza gelir. Hamza gelmezse Murtaza gelir. Biri gelir yani.